Değerli izleyicilerimiz, yanımda kıymetlimiz Beyin Sinir ve Omurilik Cerrahı Operatör Doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok hoş, güne uygun giyinmişsin hocam.
Evet, düğünümüz var dedik geldik.
Zaten hep şıksın.
<laughs> Evet.
Maşallah. Bel ve boyun fıtığına nasıl tanı konulur Fatih hocam?
Evet. Şimdi biliyorsunuz artık tanı yöntemlerimiz çok ilerledi. Yani biz evde bile sizin nasıl muayene etmeniz gerektiğini anlatıyorum. Artık biliyorsunuz yani fıtığınızın derecesini bile tahmin eder duruma geldiniz. Bunun farkındayım. Bu beni çok sevindiriyor ve Seda Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Burada çok güzel bilgiler paylaşıyoruz. Hayatınız değişiyor, bunun farkındayım. Şimdi bir hayatınızı değiştirecek yeni bir bilgiyle de yeni bir böyle ağrılarınızı, ızdıraplarınızı dindirecek müthiş bir tarifle geldim sevgili Seda.
Hadi bakalım maşallah.
Ve gerçekten bu tarifi birçok yerde de bulamayacaksınız. Çok özel bir tarifle bel ve boyun fıtığı olan hastalarımız hemen ellerine kalemlerini, kağıtlarını alsınlar. Tabii profesyonel desteğe her zaman hepimizin ihtiyacı var. Burada ağrınız oldu, bel ağrınız oldu, boyun ağrınız oldu ve o an bir tedavi şansınız bulamadınız. Yani bir hekime gitme şansınız olmadı. O an yapabileceğiniz ağrılarınızdan, ızdıraplarınızdan sizi kurtaracak çok özel bir tarif. Hemen geçelim mi?
Tabii hocam.
Hemen geçelim. Ama kalemler istiyorum. Kalem, kağıt mutlaka yazıyoruz ve evde çok rahat bir şekilde uygulayabileceğiniz, ağrılarınızı, ızdıraplarınızı dindirebileceğiniz harika bir tarif. Evet, nelerimiz var? Hemen sayalım birlikte. Nelerimiz var? Bakın bir şey söyleyeceğim. Ağrı dediğiniz zaman vücut alarmı nedir? Ağrıdır. Alarm, vücudun alarmı ağrıdır. Tabii ki ağrının sebebini bulmak lazım. En önemli şey bu. Ama biliyorsunuz ki bir bel fıtığınız var. Muayenenizi de evde yaptınız, böyle bir güç kaybınız yok falan. Şu ağrımı bir dindireyim dediniz. Bunları biliyorsunuz artık. Vazgeçilmez bir şey. Ağrı dediğinizde vazgeçilmez ağrı kesici ve birçok ağrı kesicinin içerisinde bulunan, birçok ağrı kesici kremlerin vesaire birçok bildiğiniz ilaçların da içerisinde vazgeçilmez olarak bulunan ve evinizde mutlaka bulundurmanız gereken organik maddeyi açıklıyorum. Kafur arkadaşlar. Kafur. Kafur mutlaka bu bir kiraz ağacı gibi sevgili Seda. Kocaman bir ağzın ucunda yetişen bir meyve bu. Yani Allah'ın yarattığı çok güzel bir meyve. Bunu işliyorlar ve böyle evinizde organik kullanacak hale şeker gibi, yani küp şeker gibidir. Bu şekilde evinizde barındıracaksınız. Kafur. Bakın bel ağrısını, boyun ağrısını anlatacağım ama arada çok özel bir bilgi daha geçeyim. Mesela migren hastaları.
Değil mi? Yani çok zor bir hastalık. Tanısını geçtim, tedavisi gerçekten zor. İlaçlar, ilaçlar bir sürü ve geçmeyen ağrılar. Bakın ne yapacaksınız biliyor musun? Bu ağrı kreminden önce ona hemen söyleyeyim. Bunu, kafuru sıcak suyun içerisine atacaksınız, buhar. Eşarpla ya da tülbentle ya da bir elbiseyle üzerine, o buharı çıkan suyun üzerine kendinizi koyacaksınız ve o buharı koklayacaksınız. Migrene birebir. Bakın kafur. Onun için kafuru evinizde barındırıyorsunuz. Konumuz migren değil tabii. Konumuz bel ağrısı, boyun ağrısı. Şimdi bir ne yapıyoruz? Kafuru alıyoruz ve bir dövecin içerisine koyuyoruz. Dövecin içerisinde biz bunu dövüyoruz. Bakın toz gibi oldu zaten. Hemen iki yumruk vurduğunuz zaman toz gibi oluyor. Bu tozu döküyoruz. Hafifçe biraz daha döveyim. Şöyle iyice küp olsun. Şeker gibi toz şekere dönüşsün. Ve bunu dövdükten sonra bakın bir küp kafuru dövdükten sonra sevgili arkadaşlar takip edelim. Yavaş yavaş yapıyorum. Acele etmiyorum. Acele etmiyorum. Elimizde ikinci aparat, ikinci kullanacağımız doğal ürün vazelin. Vazelin her yerde zaten buluyorsunuz. Herhangi bir vazelin hiç fark etmez. 3 kaşık vazelini, 3 kaşık vazelini altında sıcak su olan bir efendim çay tabağının üstüne koyuyorsunuz. Niçin? Vazelin biraz yumuşasın diye.
Erisin diye. Ben var usulü.
Aynen bakın ben yaptım onu. Eridi, yumuşadı. 3 kaşık vazelin. 3 kaşık böyle çay kaşığı, tatlı kaşığı pardon, vazelini koyuyorsunuz. Bakın üzerine döküyorum şu an. Yumuşadı benim vazelinim. Çok güzel oldu, harika oldu. Vazelin tabii önemli. Vazelin bu kafurun vücut deri altından ta o fıtığın bulunduğu noktalara kadar, ağrı noktalarına kadar ulaşmasını sağlayan vücudun emeceği bir yapı. Şimdi bunu yapıyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Kafurla biraz karıştırıyoruz. Şöyle hafif birbirine karışsın istiyorum. Evet, bunu gerçekleştirdik. Şimdi aslında ana karışım bu. Bundan sonrakiler vücuda daha iyi nüfuz etmesi için gerçekleştirilecek şeyler. Bakın diğer bir kullanacağım materyal ozon. Yani ozon içerikli kantaron yağı. Kantaron yağı gerçekten bir mucize yağ. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bakın eliniz kesilse kantaron sürün. Yani yara bandı bile yok. Kantaron sürün. İnanılmaz bir kan durdurucu, kanama durdurucu, inanılmaz bir yara çözücü. Ben beyin cerrahıyım. Birçok yara gördüm. Böyle açık, koca koca açık yaraların kantaron yağıyla gözümün önünde kapattığımı gördüm. Bunlar gerçekten Allah'ın yarattığı mucizeler. Şimdi kantaron yağını hemen açıyorum. Herhangi bir kantaron yağı. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Özellikle Balıkesir yöresinde yetişen kantaron yağının daha bir özelliği var. Çünkü oranın dağları daha oksijenli biliyorsunuz. Kaz Dağları'nı biliyorsunuz.
Kaz Dağları, evet.
O oksijenin altında yetişmiş o Balıkesir yöresi çok etkilidir. Bakın böyle Kırmızı olacak, böyle kan kırmızı olacak kantaron yağı. Bazen bunun içine olmadık şeyler katıyorlar biliyorsunuz. Biliyorsunuz yani bu tarzda şeylerde olmadık şeyler katıyorlar, boya moya katıyorlar. Dikkatli olun. Böyle özel bir yerden almaya dikkat edin. Kantaron yağını kattık. Yine tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. Yine tekrar karıştırıyorum. Ve beraberinde birazcık da sirke. Doğal bir sirke. Herkesin evinde.
Elma mı üzüm mü?
Yani elmayı kullanmak daha mantıklı. Üzüm sirkesi biraz daha zor oluyor. Elma genelde kullandığınız herhangi bir sirke olabilir. Burada sirkenin amacı asitlik verecek bize. Yani orada buranın pH'ını sağlıyoruz şimdi.
Anladım.
Kremin pH'ını sağlıyoruz. Bakın normalde dışarıdan aldığınız, parayla aldığınız endüstriyel üretilen kremlerin birçoğu bu formülasyondan geçiyor ama endüstriyel başka, dışarıdan başka şeyler de kullanılıyor. Hiç gerek yok, açık söylüyorum. Bakın bu karıştırıyorum, karıştırıyorum ve içerisine biraz da zencefil. Biraz da zencefil katıyorum. Şöyle bir toz kadar zencefil katıyorum. Şimdi iyice karıştırdık. Tabii bunu iyice karışım haline dönüştürüyoruz. Tek parça halinde böyle çok güzel bir karışım oldu. Karışım oldu. Şimdi ağrınız var. Beliniz şu an tutmuş durumda. Kalçadan birisi bıçak batırıyor. Yani ilaç kullanıyorum geçmiyor vesaire vesaire. Tabii doktora gideceğim ama ondan önce bu karışımı yaptık. Birazcık hafif, biraz daha böyle sıcağın üstünde biraz daha tutarsanız bunun biraz daha böyle ısınmasını sağlarsınız. Isı çok önemli bizim açımızdan. Sıcak olması lazım. Biraz yakıcı olması lazım. Ozon onun için kullanıyoruz. İçinde ozonlu bir kantaron yağı var. Ve pH'ının böyle asit düzeyinde olması lazım ki o ağrı odaklarına tam ulaşabilsin. Hepsinin bir mantığı var. Hepsinin bir amacı var. Ne yapıyorsunuz bundan sonra? Bir havluyu alıyorsunuz. Isıtıyorsunuz güzelce. Koyuyorsunuz. O havlunun içerisine bu yaptığınız karışımı sürüyorsunuz. Havlunun içerisine, bakın ben bir selpa süreceğim burada hazır. Şöyle bir selpanın içerisine, ben tabii bu sıcak olacak.
Mendil diye.
Aynen öyle. Isıtmanız yeterli. Böyle ve bunu güzelce yayıyorsunuz. Güzelce yayıyorsunuz. Ve bunu birinin de yardımıyla belinize, boynunuza, bakın muhteşem bir eser, ben açık söylüyorum. Yani bu aynen havluya, sıcak bir havluya, sıcak bir havluya güzelce sürüyorsunuz.
Havluya süreceksiniz bunu. Kağıt peçeteye değil.
Boynunuzsa boynunuz, belinizse beliniz, sırtınızsa sırt, dizinizse diziniz.
Ağrıyan eklem, mafsala, boyun, bel. Ağrıyan noktanızı sıcak havluyla siliyorsunuz, sürüyorsunuz ve yaklaşık bir saat kadar o et şeyinizde kalıyor. Belinizde, boynunuzda, her neresiyse orada sıcacık kalıyor ve bu şekilde ağrılarınız zaten yarım saat içerisinde rahatladığını, hafiflediğini oh diyeceksiniz. Rahat bir şekilde görüyorsunuz. Son derece etkili, ev ortamında rahatça kullanabileceğiniz harika bir tarif.
Fatih Hocam, bunu ağrılar için söyledin.
Evet. Evet.
Teşekkür ediyoruz sana. Bir de regresyon tedavisi var.
Evet, aynen öyle.
Onu anlatalım.
Regresyon tedavisi işte nasıl bu tarifler yöntemlerimizden birisi. Regresyon aslında vücut gerçekten çok güçlü. Yani ilahi kudret onu muhteşem yaratmış. Kendi kendini tedavi etme mekanizmaları var. Vücudun savunma sistemleri aslında diğer pek çok sistemlerden çok daha güçlü. Askerleri var, doğal askerleri. Dolayısıyla bir fıtık olduğunuz zaman sizi baş başa bırakmıyor vücut. Kendi halinize bırakmıyor. Onu iyileştirmek için mücadele ediyor. Spontan regresyon, yani fıtığın kendinden kaybolma durumları var. Bunları biz yaşadık, gördük hastalarımızda. Ancak bizim açımızdan bir iyileşmenin kendiliğinden olması yeterli değil. İyileşmenin kontrollü olması ve hızlı olması gerekiyor. Çünkü fıtıkta iki mahsur var. Birincisi eklemi kaybediyorsunuz, fıtıklaşan eklemi kaybediyorsunuz. İkincisi fıtık nedeniyle altta kalan, sıkışan sinirinizin hasar görme ihtimali var. Sinirinizi kaybediyorsunuz ve en zoru da ve en kötüsü de sinir. Zaten ben ne diyorum her zaman? Sinirinizin avukatıyım, omurganızın mühendisiyim. Önce siniriniz için konuşuyorum. Çünkü sinir bulunmuyor. Sinir hasar gördüğü zaman mesela etrafınızda görmüşsünüzdür. Fıtık tedavisini olmamış, ayağa düşmüş ya da tedavi sırasında beklenmedik şeyler olmuş, ayağa düşmüş. O insanın ayağı bir daha çalışmıyor. Bir daha hareket ettiremiyor. Dolayısıyla sinir vücudun en temel yapısı. O olmayınca elektriğin fişini çekmiş gibi oluyorsunuz. Süper bir makine var, süper bir bilgisayar var, fişine takılmamış. Bir anlamı var mı? Yok. Dolayısıyla Allah korusun felçli insanları görmüşsünüz. Bir tarafı tutmuyor. Eli kolu var. Yani eklemleri var, çalışıyor her taraf ama sinir yok. Dolayısıyla sinir çok önemli. Biz her zaman sinir buna tahammül edebilmiş mi? Sinir fıtığa şu an tolere edebiliyor mu? Bu soruları kendimize sorarız. Ve ameliyatsız tedaviler için ya da ameliyat kararları verirken bunları değerlendirerek veririz. İşte fıtığın derecesinin hiçbir önemi yok. Birinci dereceden dördüncü dereceye. Bütün fıtıklarda regresyon tedavisini bizler uygulayabiliriz. Bir mahsuru yok. Ancak sinir hasarı varsa tabii regresyon tedavisi artık gecikmiş oluyor. Onun için geciktirmeyin. Her zaman söylüyorum. Ağrınız var, kalçanızda bıçak saplanıyor.
Gidiyorsunuz, mutlaka tanınızı koyduruyorsunuz ve ameliyat bile denilse önce eğer güç kaybınız yoksa öncelikle bu tedavileri, regresyon ve robotik lazer tedavileri her zaman söylüyorum, ameliyattan önce son çıkış, köprüden önce son çıkış, kurtardık, kurtardık.
Peki köprüden önce son çıkışta robotik lazer devreye giriyor mu?
Evet. Kesinlikle. Robotik lazer tabii birbirinden regresyon tedavisiyle kombine kullandığımız tedavi yöntemleri ama robotik lazer daha sert, daha zorlu fıtıklarda, kanal daralmalarında, kaymalarda, mesela sadece fıtık yok ki insanda, belinde kayma oluyor. İkinci dereceye kadar, üçüncü dereceye kadar olan kaymalarda eğer güç kayıplarımız söz konusu değilse robotik lazerde gönül rahatlığıyla kullanıyoruz ve bu teknolojiyi son bir dünyanın en son teknolojisinden bahsediyorum. Bu denli tecrübe, bu teknolojide tecrübe sahibi olan başka birisinin olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ve teknolojinin, bu robotik lazerin ne kadar etkin olduğunu ben kendim gördüm. Sadece yani önceden kendi hastalarımda ameliyat kararı verebileceğim, hatta ameliyat ettiğim bundan 5-6 yıl önce hastalarda o kadar büyük fıtıklar yaşayan hastalarda aynısını robotik lazere sokuyorum. 3 seansta, 5 seansta affedersiniz böyle çiçek gibi. Yani bu, hatta ben kendime diyorum bunları <laughs> biz ameliyat ediyorduk.
Oh maşallah.
Şimdi yani keşke o dönemde elimizde olsaymış bunlar diyorum. Kendimi bile şaşırtır durumdayım. Yani bu teknolojinin eseri. Tabii doğru kullanmak, tecrübeyle kullanmak son derece önemlidir. O açıdan gelecek bizim açımızdan bel fıtığı, boyun fıtığı gibi müzmin olmuş, artık insanların hayatını bir anlamda mahvetmiş, yani 30-40 yılına mal olmuş hastalıkları tarihe gömecek. Ben şahsen bunun mücadelesini veriyorum. İnşallah tarihe gömeceğiz. Basit, böyle çok basit yöntemlerle hayatınızdan çıkıp gidecekler.
Ameliyat çare mi Fatih Hocam?
Doğru yapılan her şey çaredir. Doğru zamanda, doğru yerde doğru işler yapmak. Hekim nedir? Hekim hikmetli iş yapan demektir. Hikmet nedir? Muktezaya hale mutabık hareket etmektir. Doğru yerde doğru hareket etmek. Yani sadece hastasını düşünerek, sadece olayı düşünerek ve elinde ne var, hangi güçler var bunları düşünerek en basit ve en etkili yöntemi kullanarak hastasını şifaya kavuşturandır. Dolayısıyla gerektiğinde yapılan her şey doğru olacaktır. Şimdi bakarsın kimi her şeye ameliyat der. Her yiğidin de bir yoğurt yiyişi var, hayata bir bakışı var. Anlatabiliyor muyum? Kimi de bakarsın ameliyatsız tedavileri önceler. Bu biraz hekimin nosyonuyla da ilgili. Ve hayat tecrübem bana ameliyatın en son çare ve gelen hastalarımın %1'ine ancak uygulayacağım düzeyde olduğunu öğretti.
Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocama alkışlarla teşekkür ediyoruz.